PlayStation dört almak istiyorsun ama kafan karışık. Ne alacağını bilmiyorsun. PlayStation dört Fat kasa mı, Slim kasa mı yoksa Pro mu? Hangisini alacağım bilmiyorum. Kırık mı yoksa orijinal mi? Oyunları internetten mi indireceğim yoksa C D mi takacağım? Kafan karışık. O zaman bu videoyu sonuna kadar izliyorsun, fikir sahibi oluyorsun. Standart kasa, yani ilk çıkan Fat kasa ile başlıyoruz. Fat kasalarda şu şekilde gördüğünüz gibi sağ tarafı parlak olanlardan uzak duruyoruz. Parlak olanların kronik sıkıntıları var. Kendi kendine C D çıkarma riski var. Tuşlar dokunmatik olduğu için yanlışlıkla dokunma riskimiz var. Bu kasalar genelde müşteriyi de bizi de yoruyor. Bu yüzden uzun süredir bunların alım satımını da kaldırmış bulunmaktayız. Standart kasanın ikinci sürümü sağ tarafı, yani kapak kısmı, sağdaki kapak kısmı mat olanlar, burayla bir olanlar çok daha kaliteli olabiliyor. Slim kasaya eşdeğer olabiliyor. Bunları sağlıklı bir şekilde kontrol ettikten sonra satın almanızda bir sakınca yoktur. Yeter ki cihaz bakımlı ve temiz olsun. Evet, gelelim slim kasaya. Mat serisinden sonra üretime başlayan slim kasalar ince tasarımıyla dikkat çekiyor. Daha şık olduğu için piyasada şu anda en popüler olan PlayStation dört slim kasadır. Bunlarda da iki bin, iki bin yüz ve iki bin iki yüz serilerinden başlayan modeller var. Modeller arası hiçbir farklılık yoktur. Sadece dikkat etmeniz gereken cihazın bakımlı ve temiz olması. C D sürücüsünü kontrol ettikten sonra, giriş çıkışları kontrol ettikten sonra, oyun oynadıktan sonra sağlam performans veriyorsa korkmanıza gerek yoktur. Gelelim PlayStation dördün amiral gemisi PlayStation dört Pro'ya. PlayStation dört Pro'nun normal ve slim kasalara göre farkı ne diye soran birçok müşterimiz oluyor. Farkı dört K'ya kadar altmış F P S'te görüntü desteği sağlayabilmektedir. Daha yüksek çözünürlükte daha kaliteli görüntü alabiliyorsunuz. Görüntüsü bu şekildedir. Diğerleriyle karıştırmayın. Pro'lardaki sürümler ise yedi bin, yedi bin yüz ve yedi bin iki yüzde başlamaktadır. Özellikle yedi bin iki yüz on altı serisinin fan sesi çıkarmayan seri olarak adlandırıp piyasada algı yaratılmaktadır. Alakası yok. En fazla fan sesi tamirine gelen yedi bin iki yüz on altıdır çünkü piyasada en çok o satıldı. Cihazlarda zamanında bakım yapıldıktan sonra hiçbir sorun yaşamazsınız. Sürümünün hiçbir önemi yok. PlayStation dördün tüm kasalarını öğrendik. Şimdi gelelim asıl soruya. Kırık cihaz mı almalıyım yoksa orijinal cihaz mı almalıyım? Bunların arasında ne gibi farklılıklar var? Kırık sistemle orijinal sistemin arasındaki fark nedir? Kırık sistem yani oyun yüklenebilir sistem demek oluyor. Bir bilgisayar yardımıyla ya da bir hard disk yardımıyla PlayStation'a oyun yükleme sistemidir. Bunu bazen müşterinin kendisi de yapabiliyor. Yani siz de uygulayabilirsiniz ya da herhangi bir esnaf arkadaşımızla da yükletme yapabiliyorsunuz uygun ücretleriyle. Bunun dezavantajı nedir? PlayStation'ı internete bağlayamıyoruz. Herhangi bir güncelleme alamıyoruz ve online oyun oynayamıyoruz. Avantajı uygun fiyata oyun yükletmek, dezavantajı internetten uzak kalmak.
Gelelim orijinal cihaza. Orijinal cihazda oyunları daha yüksek bedellerle satın almak zorundayız. Ancak onların da avantajı nedir? Oyunlara güncelleme alabiliyoruz. Aynı zamanda online oyun oynayabiliyoruz. Arasındaki farklılıklar budur. Bir PlayStation'ın kırılabilir mi yoksa kırılamaz mı? Yani oyun yüklenebilir olup olmadığını anlayabilmek için sürümü ya da kasasının hiçbir farkı yoktur. PlayStation dört Mat, Fat veya Slim ya da Pro hiç fark etmez. Önemli olan cihazın uzun zamandır internete bağlanmamış ve versiyonunun eski kalmış olması. Ayarlara geliyoruz. Sistem ve sistem bilgileri. Buraya tıkladığınız zaman burada sistem yazılım güncellemesinin kaçta olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi on iki elli iki en güncel sürüm, bu cihaza kırma ve yükleme hizmeti verilemez. on birin üzerinde olmaması lazım. on bir ve aşağısındaysa stabil bir sistemde kırma ve yükleme yapılabilir. Üzerindeki sistemlerin hiçbiri şu an için stabil değildir. Kısa ve net şekilde sizlere aktarmak istedim. Umarım başarılı olmuşumdur. Bu videonun sonuna PlayStation üç, dört ya da beş alırken nelere dikkat edilmelidir isimli videomuzu ekleyeceğim. İncelemek isteyenler oradan inceleyebilir. PlayStation dördün kasaları ve kırılabilir veya orijinal cihazlar hakkındaki detayları sizlere verdim. Bu tarz faydalı içerikler için de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.